Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? Ted üniversitede son sınıftaydı. Evi başka bir kasabadaydı. Bundan dolayı her gün saat 8 trenine yetişmek için tren istasyonuna 30 dakika yürümek zorundaydı. Kasabasına giden tren bu saatlerde genellikle boştu. Bu yüzden tek başına oturuyordu. Eve varması bir saat sürdüğü için üniversite kitaplarına çalışıyor ve bazı notlar alıyordu. O gece trende yanında bir yolcu daha vardı. Oldukça uzakta oturuyordu. Yüzünü saçları kapatmıştı. Bu yüzden Ted onun kim olduğunu anlayamadı. Garip bir şekilde hiç hareket etmiyordu. Sanki bir şeye bakıyormuş gibi görünüyordu. Ama Ted ne olduğunu anlayamadı. Sanki onda çok garip bir şey vardı. Onun dikkatini çekmek istemiyordu. Bu yüzden defterine geri döndü ve bir şeyler yazmaya devam etti. Merhaba. Benim adım Yana. Senin adın ne? Ted kızı birden karşısında görünce şok oldu. Yüzü çok solgundu ve iri siyah gözleri vardı. Yüzünde tuhaf bir gülümsemeyle Ted'e bakıyordu. Ted biraz tedirgin hissetti ama sonra kendini tanıttı. Kızla garip bir sohbete başladılar. Kız ona üniversitesi hakkında sorular sordu ve Ted kampüsünün yakınlarda olduğunu söyledi. Konuşma bir süre devam etti ve Ted onun yanında kendini biraz daha rahat hissetmeye başladı. Bu trenin boş olması sence de biraz tuhaf değil mi? Bu trende insanların kaybolduğuna dair söylentiler var. Kampüsteki herkes bundan bahsediyor. Bu yüzden bu trene binmekten hep kaçındım. Ama acil bir durum nedeniyle mecburen binmek zorunda kaldım.